Denizlerin derinliklerinden en yüksek zirvelere, uçsuz bucaksız yağmur ormanlarından evimiz dediğimiz şehirlere kadar dünyamız nefes kesen bir yaşam ve harikalar mozaiğidir. Kültürleri, ekosistemleri ve insanları ahenk içinde harmanlanmış bir çeşitlilik senfonisi. Ancak bu mucizevi yaşam alanının hassas dengesini tehdit eden zorluklarla karşı karşıyayız. Kirlilik soluduğumuz havayı boğuyor. Ormansızlaşma toprağı verimsizleştiriyor. Plastik atıklar denizlerimizi kirletiyor ve vahşi yaşam hayatta kalmak için adeta savaşıyor. Gelecek nesiller için evimizi korumak ortak sorumluluğumuz ve en büyük görevimiz. Borsa İstanbul olarak biz Sürdürülebilirlik Endeksi ile gelecek için bir adım attık. Şirketlerin sürdürülebilirlik performansını ölçmek ve yatırımcılara sürdürülebilirlik odaklı yatırım fırsatları sunmak için duyarlı yatırımı teşvik ediyor, sürdürülebilirlik alanında daha fazla ilerlemeyi amaçlıyoruz. Siz de bir adım atın ve dünyamızı birlikte koruyalım. Unutmayalım. Sadece bir dünya var. Borsa İstanbul.